Merhaba, şimdi sizlerle birlikte bu metnimizi okuma çalışması yapacağız. Önce yüksek sesle tekrar edin. Haydi başlayalım. Kok La Kokla O Kan Okan Ak La Le Lale Al Ko li cole ko le cole ko, ko, na ne nane, all ki lo kilo ki lo kilo ke kik kikik all. kok la kokla o kan o kan kok la kokla na ne na ne kok la kokla ke kik kekik kok la Kokla, ak, la, le, lale, kok, la, kokla. Şimdi de gösterdiğim kelimeleri benden önce okumaya çalışın. Kokla, Okan. Ak, lale, al, koli, koli, nane, al, kilo, kilo, kekik al kokla okan kokla nane kokla kekik kokla Ak, lale, kokla. Gösterdiğim kelimeleri benden önce okuyana kadar bu metni çalışmaya devam edin. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.